I think the girls with their nails done now.
Herkese yepyeni bir PUBG Mobile videosundan daha selamlar arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Oyunumuza yepyeni bir nihai set, efsane bir lobi ve mükemmel bir AKM. AKM için çok mükemmel diyemeyeceğim. <laughs> Ama çok mükemmel bir set ve aynı zamanda çok mükemmel bir lobi geldi. Onları inşallah almayı deneyeceğiz hep beraber. O zaman yavaştan bir geçelim. Önce şu kıyafeti bir izleyelim. Bakalım nasıl bir kıyafetmiş. Oy. Agam kıyafet harbiden çok çok iyi. Yani bir tık savaş oyunu değil de düğüne gitmeye hazırlanmış baldız kıyafeti. Tam olarak gelinin kız kardeşi. AKM açıkçası çok hoşumuza gitmedi bizim. O yüzden çok alma taraftarı değiliz. Şu planörüne bakacağız. Ya planör de aslında olmasa da olur da. Yani çok da öyle dikkat çekici bir şey değil. Ama genel olarak sadece kıyafet çok çok iyi. Çantası yine aynı şekilde çok çok iyi. Emojisine bakalım hemen hızlıca. Emojisi anka kuşu sanırım. Güzel bir şuttu ama şu lobi. Bak şu lobi efsane ötesi. Geri dön ve takasında bunların tamamına sahibiz. Ama okey o zaman. Şimdi inşallah yavaştan açmaya başlayacağız. Şu sıfır UC'lerden çıkartırsam var ya ne mutlu olurum. Hadi bakalım. Tamam. Şu animasyonu bir geçelim. Açılış animasyonunu da izleyelim. Okey. Bizim zaten geçen nihayeden kalan 4 parçamız vardı. Onu çevirmiştik. Oradan günün ilkini vurduk gitti. Abi hemen şuradan hızlıca kendimi meşgul alacağım. İstekler gelmesin. Ondan sonra başlayacağız. Devam edelim. Hadi bakalım. Umarım alabiliriz. Şimdi şuradan önce 5 tekli bir onluyla başlayacağım. 1, 2, 3, 4, 5. teklimizi vurduk. Şimdi şuradan animasyonu geç kapattık. İlk onlumuz 0 UC'ye geliyor. Çok iyi. İlk onludan bir materyal aldık. Çok iyi. Parçacık güzel atıyor bu arada. Şuradan hemen ikinci onlumuzu vuralım. Açılış çok hızlı. Bu arada parçacık çok fazla atıyor. Yani bu da demek oluyor ki ufak parçaları hızlı bir şekilde toparlayabiliriz. Hemen bir onlu daha vurduk.
Süper. 57K UC ile başladık. Şu an aktif 56K'mız var. Bir 5 tekli 2 onluk daha yapacağım. 2 3 4 5. Arkadaşlar bu arada like atmayı, abone olmayı lütfen ama lütfen unutmayın. Bunlar bizim için çok çok önemli biliyorsunuz. Hemen ilk onluğumuzu iptal ettim, bastım, iptal ettim, bastım, iptal ettim, bastım. Verdin oğlum o nihai. O nihai geldi. Bak izle. Yani şaşırtıcı. Bir tane daha onlu vuracağım. İptal ettim. UC yerine girdim. İptal ettim. UC yerine girdim. Çıktım. Buradan böyle bir onlu daha vurduk. İlk parçamızı sanırım aldık diyeceğim. Alamadık. 97'de kaldı. Hemen şuradan bir onlu. Hemen bir tane daha onlu. İlk parçamızı aldık. Çok iyi. Şurada bir harika iade fırsatı diye bir şey var. Ona bakalım neymiş o. Ha, tamam şunu alalım. Şimdi 3 onlu 2 tekli yapalım bir de. Molotov kokteylini aldık. Daha yeni mi aldık bunu ya? Şu parçaları çok hızlı atıyor bu arada. 2 3 4 5 6 7. Şunları bir toplayalım. Yani 10K'ya inşallah tamamlarız hepsini. Bakalım toparlayabilecek miyiz? Bir onlu vurdum daha. Yani lazer aldık. Baya bu arada bilmiyorum, iyi de diyemiyorum, kötü de diyemiyorum. Çünkü çok iyi küçük parça atıyor, büyük parça hiç atmıyor veya planör olsun, çanta olsun, nihai seti olsun herhangi bir şey atmadı daha bakalım. Şu an daha kayda değer bir şey alamadık. 3x aldık. Bol bol popülerlik atıyor bu arada. 3x aldık. Bu bayağı küçük parça atıyor dediğim gibi ya. 76 tane küçük parçamız oldu. Bir onu daha vuralım. Hadi oğlum. Garip. Tamam. 6 tane parçamız oldu. Şimdi buradan hemen bir onlu vuralım. Molotov. Çok iyi bir parça daha aldık buradan. Çok iyi. 100 tane parçamız orada. 7 tane oradan aldık. Haydi bakalım.
3 4. Tekli geçti vuracağım. Geçsiz vuracağım ya. 5. Yani şuradan da şunu alalım. Bize kaç materyal lazım şimdi? 6 tane kıyafet için. 3 tane AKM için. AKM için çok zorlamayız ama bunun için 7. Lobby 8. 11, 13 tane parça lazım. Bizde kaç var? 7. 2 tane de orada var. 9. Biraz daha tekli gitmemiz lazım. Geçti. Oha! Hadi lan ne verdin? Aga! <laughs> Çok iyi oldu. Bak çok çok iyi oldu. 3 parça şuradan artı şunu hemen paylaşalım. Kulüple senkronize edelim. Bu çok iyi oldu. Acaba başka bir şey daha vermiş midir yanında? Bakacağım. Çok iyi. Tamam, bu iyi. Geçti onlu iyi geldi. Ne iş? Şaşırtıyorsun beni. Bir daha vuracağım geçti onlu. İptal. İptal. Girdim çıktım. Harika yerde first'ına girdim. Şurayı aldım. İptal ettim. Vurdum gitti. Neyse. Öyle yapmaya gerek yokmuş da. Yani şimdi bu durumda bizim arkadaşlar bizim bu durumda 3 tane buradan düştük. 6, 9, 11, 12, 13 parça ihtiyacımız var. 7 tane var. 8, 9 tane var. 13 parça ihtiyacımız var bizim aktif olarak. Hemen şuradan 7 tekli 2 onlu. 2, 3, hadi lan bir nihai versen. Nasıl rahatlarım var ya. 4, 5, 6, 7. Burayı kapattık. Animasyonu geçi açtık. Hemen gidiyoruz. Arkadaşlar like'lara ihtiyacımız var. Ben açılımlar konusunda çok şanssızım maalesef. Bu konuda bayağı bir eleştiri alıyorum. Like'larla beni motive etmeyi unutmayın. Hadi be PUBG be. Saçmalıyorsun sen de. Ama küçük parça iyi atıyor. 127 tane parçamız oldu. Buradan bir tane daha alacağız büyük ihtimalle. Aynen aldık. Gördüm onu. Tamam, onu da aldık. He. Ulan geçti bir onlu vurdum şuraya. Bir materyal daha aldık. 101 tane toplamda materyalimiz oldu. İptal ettik. Marketten geldik. Buradan geleceğiz. Buradan devam edelim. Haydi bakalım gittik. Bir onu daha vurduk. Çok iyisin. 3 tane ne? Ne alaka? 3 tane birden verdi. Oha!
<laughs> Ne diyorsun sen?
Tamam reis, bu kadar abartmaya gerek yok.
Abi çok iyi oldu be. Ay 3 tane birden verdi. Şuraya 151 yaptık. Hadi oğlum be, nihai ver bari lan. Bunda sanırım 11, 14 fazlasına ihtiyacımız bile yok bizim. Ama 250 yapıp şurayı almak lazım. Hemen bir tekli şöyle vurdum. Bir onlu geçli vurdum. Verdin lan. Hadi. Bomba daha yeni mi geliyor? Oha. Bomba daha şimdi geliyor. Lan şurayı da 200'e tamamlayayım be. Şurayı da 200'e tamamlayayım mı acaba? İhtiyacımız var mı? 200'e tamamlayacağım şurayı. Çıkarsa nihai çok iyi olur. Materyal alabiliriz. Çok iyi olur. 51K'lık popülerlik de aldık. Bu da çok iyi. Tamam. Hemen. Şurayı 200'e tamamlayacağım. Çekileceğim. 2 173. Abi vallahi aldık. Mükemmel. Efsane döndü şansım. Nasıl başladım, nasıl gittim? Oha. Süper ötesi. Oy süper süper, hem de ne süper. Burayı yine de 200 yapacağım ben. Belki başka bir şey daha alırım. Kaç oldu şu an? 185. Son 15 parça alıp çıkacağım. Süpersin. Çok iyisin. Bir materyal daha aldık. Çok iyi. 191. Hadi lan. Bir onlu vurdum şuraya. Geçli vuracağım, artık ihtiyacım yok. 3 tane parça alıp çıkacağım. 1, 2, bir tane daha ver oğlum. 3. Abi çok iyisin. Yemin ediyorum çok iyisin. Yemin ediyorum çok iyisin. Planörü mecburiyetten alıyorum şöyle. Hayırlı uğurlu olsun. Ben bu arada şeyi de paylaşmadım değil mi? Süperim. Şunu aldım çantayı. Şunları paylaşayım ben. Ben paylaşmaya çok alışık değilim. Arkadaşlar like'ları lütfen ama lütfen unutmayın like'ları. Like'lar çok çok önemli. Bu çok iyi oldu. Harbiden çok çok iyi oldu. Mükemmel ötesi oldu hem de. Oo. Bu lobiyi özellikle istiyorum. Lobiyi özellikle istiyorum. Bunu paylaşmaya gerek yok sanırım emoji. Lobiyi özellikle istiyordum. Çünkü lobi çok iyi. Çok çok iyi. Şimdi burayı fullledik. 10 tane parçamız artıyor. Geri dönen öğelerden almadığımız herhangi bir şeyimiz yok sanırım. Bu neyi?
Her şeyimiz full. Bu ne oluyor? Alev gizleyen. Buna hiç gerek yok. Abi şimdi buradan parçalardan neyimiz eksik bizim? Eksik olan bir şey varsa onları tamamlayalım. AKM 4x, 3x, 6x vesaire hiç gereksiz. Susturucu aşırı gereksiz. Uzatılmış hızlı çekim şarjör. Bunları Uğur abi kendisi alsın ya. Şuradan 4 tane parça şöyle alayım ben. Şimdi 10 tane parçamız duruyor böyle. Ödülleri göster dedik. Ödülleri gösterden ne alıyoruz? O işte. Bunu da aldık. Abi şimdi şuraya giriyoruz hemen. Öyle bir yeni kıyafetimizi hemen hızlısından bir çekelim. Arkadaşlar AKM dediğimiz gibi fullemeyeceğiz. AKM çünkü aşırı fazla AKM'miz var. Bu da dediğimiz gibi çok aşırı hoşumuza gitmedi. Karakter bu arada uyudu. Yani iyi AKM yalnız valla benim açıkçası benim de hoşuma gitmedi ya. AKM ya çok şey ya. Yağma sandığı bak şu mesela aşırı gereksiz. Aşırı fazla gereksiz bu. Gereksiz yani, abartı. Yok AKM'yi hiç almasak da olur ya. Bizim AKM'miz zaten yeterince var. Dediğim gibi gayet güzeldi. Güzel bir açılım oldu. Elimize sağlık. Hayırlı uğurlu olsun.